Tamam yapır. Şu erkek işini erkekçe halletme zamanı. Ve bir ve iki... Saymayı kes artık! <laughs> Aa, ne? bozulmuş olmalı. Kesinlikle bozuk. Bu büyük bir ihtimalle 1 milyon yaşında. Yani güç kaynağında falan sorun var. o bozuk abicim. Bence denemem. Evet. Herkese lezzetli krepler. <laughs> Göğüs kullarına ihtiyacım var. Hem de çabuk. Aa! Ben iyiyim. <laughs> Her şey yolunda. <laughs> evet. Akrabam olduğuna inanamıyorum. Hadi ama sen amca. Eminim derinlerde yumuşak bir yan vardır. <laughs> Burada soğuk, karanlık, boş bir ruhtan başka bir şey. Yemeyin. Teşekkür ederim şekerliğim. Yani bal peteğim. Minik bebek, inek bebeği yani. <laughs> Şapşal. Şapşal adam. Ne bu şimdi? Hiçbir şey ya. Ben bundan söz etmek istemiyorum. Neden bu masa ıslak? Bekle biraz. Sanırım neler olduğunu çok iyi biliyorum. Sen. Hayır. Ve o. Kes şunu. Ayy. Oh Mabel. Tembel susuna bir şeyler hissediyorsun sen. Yumuşak. Var. Ama doğru sessiz ol tamam mı? Evet kabul ediyorum benden hoşlansa iyi olurdu ama uzun zaman önce bu oyunları bıraktım nereden başlanacağını bilmiyorum yani o çok mükemmel. Hadi dönsenize berbat turtalar. Siten amca sen huysuz kaba tuhaf yaşlı bir adamsın ama Süzü'nün senden hoşlanmasını sağlayacağız çünkü hiçbir şey şeyden güçlü değil Aşktan mı? Mabel'den. Zaferi! Yeterince erkeksi değil. Saçma yemek, saçma alet. Anlaşılan bir musluk daha patlatılmış. Bu büyük bir gizem. Üniformalarımızı çıkartıp etrafında turlayalım mı? Sanki aklımı okudun. Harika <gülüyor> <gülüyor> Özür dilerim postacıya bakıyordum canım A Nasıl yani ben adam değil miyim Bunu mu söylemeye çalışıyorsun Erkek değil miyim değil miyim öyle mi Bunu mu söylemeye çalışıyorsun Sen ağlıyor musun <laughs> İki Üç Dört <laughs> Hala göz kılı yok. Fiziksel mi yoksa ruhsal mı? Sırrın nedir? Sen öyle sen kardeşim. Bana yardım lazım. Bütün ruhlar adına kaçın, kaçın! peki üzgünüm aaaaaa ah! <laughs> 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 Beni yeme hiç duş almadım bir haftadır Ve ben ben sadece dirsek gibi Dirsek ve kıkırdak Sen